Herkese merhabalar. Bugün Otizm Kare'nin yeni videosunda sizlere otizm söz konusu olduğunda anne babaların karşılaşma ihtimalinin çok yüksek olduğu ve içlerine girildiğinde de çıkılması çok zor olan bazı yöntem çatışmalarından bahsetmek istiyoruz. Bu yöntem çatışmaları anne babaların çok ciddi zamanını alabilmekte. Bu da çocukların en kritik dönemlerinde nitelikli, gerçekten gereksinimlerine uygun eğitimlere ulaşamamalarına sebep olabilmektedir. Şimdi bununla bağlantılı bir soru sormak istiyorum hocam sana. Sen A B A terapisti misin?
Ben A B A terapisti değilim. <clears throat> Lisans eğitimi kapsamında A B A derslerini almış olsam da bu uygulamayı yürütebilmek çok daha farklı bir yeterlilik ister. Yani bunu bir eğitim dinamiğine yedirebilmek çok daha farklı bir dinamik ister. Ve ben şey olayına da çok sıcak bakan biri değilim. Bir eğitimcinin bir şeyci olması, abacı olması, floortime'cı olması, bağırsakçı olması, öyle de bir kavram var artık günümüzde hocam.
Maalesef.
Bu tür tek bir olaya yönelip onu bir mucizeymiş gibi lanse etmesi, bunu bir ekol çatışması haline dönüştürmesi ve ailelerinde bu arada top gibi oradan oraya, oradan oraya gidip gelmesi cidden akıl almaz bir boyut almaya başladı. Ya aslına bakarsan hocam burada kaynaklarda da böyle bir çatışmaya mahal verecek bir durum söz konusu değil. Her şey çok güzel izah edilmiş. Hani ben bir şeyi okuduğumda kendi zihnimde böyle bir çatışma içine girmiyorum. E peki neden oluyor bu çatışma? Yani her şey bu kadar güzel yerli yerinde açıklanmışken kim başlatıyor bu çatışmayı? Nereden çıkıyor bu süreç?
Bunun şununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Mesela ben özel eğitim öğretmeniyim ama lisans diplomasına sahip olmama, hatta şu an yüksek lisans yapmama rağmen herhangi bir lisans diplomasına sahip olmaksızın otizmli bir çocuğun karşısına geçebileceğini düşünen ve tabii ki de bazı sunulan haklarla beraber bu çocukların karşısına geçen çok fazla kişi var. Ve bu kişilerin bu çocuğun karşısına çıkabiliyor olması için bir şeyler satın alıyor olması gerekiyor. Adı sertifika olabilir, adı herhangi bir terapi olabilir. Şunu da söylemek istemiyorum. Yani bizim sen de biliyorsun.
Yani diyorsun ki hocam özel eğitimdeki varlığı bir tek bu sertifika olan kişiler yüzünden mi böyle bir şovenizm başlıyor?
Bu
Ya da bu onu özel eğitimde var ettiği için mi bu sertifikaya böyle sıkı sıkı sarılıyor?
tamamen bu, bunu söylemeye çalışıyorum. Örneğin bir anne, bir baba bir kuruma gittiğinde veya bir merkeze gittiğinde ben özel eğitim öğretmeniyle çalışmak istiyorum, lisans diplomasını görmek istiyorum derse ya da benim çocuğumun eğitim serüveninde bir tane özel eğitim alan öğretmeni olsun ve süreci koordine etsin demek isterse çok yüksek ihtimalle ya bununla karşılaşmayacaktır özel eğitim öğretmeniyle, karşılaşırsa da bir tane olacaktır veya iki tane olacaktır. Süreçte diğer branşlardan kişilerin de olması zaten elzem. Ancak bu kişilerin e, bu yeterliliğe sahip olabilmesi için o sertifikayı alabilmek zorunda olmaları maalesef ki bu sertifikalara bağlı olmayı ve bu terapi yöntemlerini birincil plana koymalarına sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da biz artık sadece terapi isimleriyle başlayan süreçlerle karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı.
Oysa ki hocam, yani sence bir terapi yöntemi belirlerken biz neye dikkat ediyoruz? Önce çocuğun ihtiyaçlarına dikkat etmiyor muyuz? Önce çocuğun belirlediğimiz amaçlarını Hedef almıyor muyuz kendimize? Yani eğer ki bir hedef yoksa benim elimde hangi terapi sertifikası olursa olsun ben hedefi koyamadıysam, anneye babaya kendimi anlatamıyorsam, çocuğun altı ay sonra gelmesini istediğim yeri aileye hedef olarak gösteremediysem benim istediğim kadar X terapisi sertifikam olsun. Bunun bir önemi yok. Ancak maalesef ki bu amaçları belirleme noktasında da alanımızda bir sürü zorluk var. Biraz önce şunu konuştuk seninle. Özel eğitim öğretmenleri de bu şövenizme bazen zaman zaman kapılabiliyorlar.
Hı hı.
Bunun nedeninin ne olduğunu düşünüyorsun hocam?
Hocam şimdi özellikle iki bin on yılından sonra ülkemizde özel eğitim çok büyümeye başlayan bir alan oldu. Ve buradan genellikle özel kurumlar bunu yaptı diye düşünüyorum. Hani çalışma arkadaşlarımızdan da ziyade belli terapi isimleri üzerine okullar açıldı. Ve okulun çatısı altında tek bir dinamiğe göre eğitim yürütülüyor. Şimdi ben de bir okul işletmecisiyim ve bana gelen on tane çocuğun onuna da aynı şeyi kullanmam mümkün değil. Yani bu noktada daha davranışçı müdahalelere ihtiyaç duyan çocuklarla da karşılaşıyoruz. Daha etkileşim temelli müdahalelere de ihtiyaç duyan çocuklarımız oluyor. Ya da bunların dışında spesifik olarak bir modülden beceri alıp o modül üzerinden de çalışma yürütmemiz gerekiyor. Ama şeyi düşünün, yani bir kurum, bir okul açılmış ve bünyesinde tek bir uygulama dinamiği var. E, muhakkak ki onu kusursuz tanıtmalı.
Peki, peki.
Yani muhakkak ki Pandora'nın anahtarı o olmalı. Çünkü başka alternatif yok bu alanda.
Peki yani bence şunu söylemiş olduk. Gerçekten terapi yöntemlerinin isimleriyle bir süreç başlamamalı ve neden bu kadar terapi yöntemlerini ön plana çıkarıyoruz? Bence bundan biraz bahsettik.
Hı hı.
Bununla beraber sorunlarımızdan bir tanesi de şu. Bu sürecin, bu dinamiğin, koordinatörünün, bu süreci dizayn edenin, dil konuşma terapisiyle ilgili bir ihtiyacın, duyusal özelliklerdeki farklılıklarla alakalı bir ihtiyacın ya da çocuğun eğitimler sırasında gözlemlenebildiği diğer nörogelişimsel farklılıkların yönelik ipucu söz konusu olduğunda bizler için bir farklı nörolog veya farklı bir e, doktora yönelik bir yönlendirme. Yani sürecin koordinatörü, baş aktörü kim olacak? Sence burada e, nasıl zorluklar var alanımızda hocam?
Hı hı.
İstersen biraz da buraya bahsedelim. Yani burada özel eğitim öğretmeninin görevi ne sence? Bir ailenin bu tip soru işaretleriyle, yöntem çatışmalarıyla acaba oraya mı gitmeliyim, buraya gitmeli miyim? Bunun doğru cevabını hangi uzmandan alacak ve kime güvenecek bir anne baba?
Şimdi hocam burada şöyle bir süreç işliyor. Yani geldi bir çocuğu ilk önce o bahsettiğimiz uzmanın gerçekten değerlendirebiliyor olması lazım. Değerlendirme sürecinde bazen şunlarla karşılaşabiliyoruz hocam. Bilişsel becerileri iyi. Yani bu ne demek? Bilişsel becerileri iyi ne demek? Yani yüz üzerinden doksan sekiz olduğu için mi iyi? yetmiş beş olduğu için mi iyi? on altı tane gelişimsel basamağın on ikisini yaptığı için mi iyi? on beşini yaptığı için mi iyi? Aslında bunu bu boyuta getirebildiğimiz zaman bilişsel becerileri iyi demekten ziyade Ahmet Bey, işte Fatma Hanım, sizin çocuğunuz bu alanda bunları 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 yapabilirken bu alanda destek ihtiyacı duyuyor. İşte motor gelişim alanında böyle, iletişim alanında böyle, muhakeme alanında böyle. Bu tür gelişimi resmettikten sonra aslında çok basit bir karar verme süreci kalıyor geriye. Kendi yürüttüğüm dinamiği şöyle ifade edeyim. Bir çocuk geldi karşıma, beş yaşında, altı yaşında, akranlarıyla arasındaki gelişimsel makas oldukça açılmış. Değerlendirme esnasında bile anlayabiliyorum ki Davranış değişikliği yaratabilmek için belli bir oranda emek yoğun bir süreç geçirmem gerekiyor. Ya da öğrenmek için ihtiyaç duyduğu tekrar sayısı yüksek. Ee, bir diğer nokta eşlik eden bulgular var. Dikkat dağınıklığı gözlemliyorum. Hiperaktivite gözlemliyorum. Ee, epilepsi öyküsü var. Metabolik bir problem yaşıyor ki değerlendirmeden önce bu tür bilgiler de toplanmalıdır. Ee, ben bunları yan yana topladığımda diyorum ki bir, bu çocuğun kaybedecek zamanı çok az, zaten altı yaşında. İki, etkilenmişlik düzeyi yüksek. Akranlarıyla arasındaki gelişimsel makas açık. Bu maddeleri bu şekilde ifade ederek bir aileye sunduğumda gerçekten o yöntem ya da uygulamaya çok karşı olan bir aile olsa bile ortak bir paydada buluşabiliyoruz. Hani ailelere tavsiyem şu aslında. Buna gidin, bu iyi. Ne demek?
Burada hocam şöyle de bir durum var.
Hı hı.
Aileye kendimizi ve dinamiğimizi, eğitim dinamiğimizi değerlendirtebiliyor olmalıyız.
Hı hı.
Yani biz yöntemimizi de aileye değerlendirtebiliyor olmalıyız. Şöyle, X bir terapi. Peki ben Mahmut Hocam'ın biraz önce saydığı birçok temel beceri alanında, gelişmesi gereken birçok alanda altı ay sonra nereye varmayı hedefliyorum? Eğer altı ay sonra o noktaya geldiysek benim X terapisinde ben razıyım. Adı her neyse. Hem öğretmenin hem bu terapi yönteminin çocuğu o noktaya getirip getiremediğini biz Mahmut Hocam'ın söylediği programlarla sağlamış oluruz. Bununla beraber hocam,
Hocam burada şeyi bir düzeltelim bence. Hani altı ay denedikten sonra değil de aslında yola çıkmadan da bu belli olur. Ee, yanlış yola çıkarsanız da Selahattin Hocam'ın dediği gibi altı ay sonra istediğiniz sonucu elde edemeyebilirsiniz. Hani bu tür kararlara değerlendirmeden hemen sonra karar vermek. Hani bu o noktada belki şey gibi anlaşılabilir bir süreç oldu orada. altı ay denedikten sonra buna karar veririz gibi. Orayı tekrar bir toplamış olalım ki.
aslında bu şöyle de, yani aileler bir ay sonra sürecin doğru gidip gitmediğini anlayamayabilir.
Hı hı.
Bunun buradaki aslında temel dinamiği sürecin başlarken bilimsel olup olmaması ile ilgili. Yani biz biraz sonra onu da konuşuruz. Bilimsel dayanaklı uygulamalar her zaman uygulamaya koymaya çalışıyoruz deriz ve en azından daha önce bu uygulamaların başkalarına faydalı olduğunu bilimsel biçimde kanıtlanmış uygulamaları tercih etme eğiliminde oluruz. Zaten sürece böyle başlarız. Ancak çocuğunun gelişimini izlemek için tabii ki aile iki ay, üç ay içerisinde belli farklılıklar görecektir, görmeyi bekleyecektir ama nihayetinde koyulan hedefler bazen üç aylık, bazen altı aylık hedefler olabilir. Çocuğun gelişimindeki duruma göre hareket etmek lazım. Yani çocuğun gelişimine göre birazcık hareket etmek lazım ama bazen de anne babalar hani bir ayda benim çocuğum o hedeflere ulaşsın diye de bekleyebiliyorlar.
Hı hı.
Bu doğru mu anlatmak gerekiyor bu?
Hocam peki bu oraya girmeden önce bünyesinde tek bir uygulama dinamiğini barındıran okullar hakkında ne düşünüyorsun?
Yani kesinlikle bunların olmaması gerekiyor.
Yani ben şunu diyorum bazen ailelere. Ya gittiniz bir otogaleriye gittiniz. İşte sadece A marka araç var.
Çok güzel.
O A marka aracı muhakkak ki otogalerici size onu satmak isteyecektir. Ama gittiniz birkaç markaya ait araçlar var. İhtiyacınızı anlattınız. Oradaki satış danışmanı size diyecektir ki bu ihtiyaçlara karşılık gelen işte C markasının şusu.
Evet.
Ama tek bir marka araç varsa o otogaleride sizin ihtiyacınızdan da bağımsız aslında. Sadece onu önerecektir size. Hani burada aile buna dikkat etmeli mi? Yani bir eğitim kurumuna karar verirken tek bir uygulama dinamiği üzerine işte Ahmet Floortime Merkezi, Mehmet Aba Merkezi, işte Hüseyin e, Nöroplay Merkezi. Tek bir dinamik üzerine kurulan bu tür uygulamalar hakkında ne düşünüyorsun?
Bunların da şöyle bir örnekle aslında açıklamak istiyorum. Elimizde eğer çatal varsa ve sadece çatal varsa önümüze gelen her yemeği onunla yemeye çalışırız. Yani çorba geldiğinde de çorba kaşıkla içilir ama çatalla yemek zorunda kalırız. Dolayısıyla çocuğa göre şekil almak, çocuğu o yönteme eğip büküp uydurmaya çalışmak yerine tabii ki yöntemleri eğip büküp çocuğa uydurmaya çalışmalıyız. O yüzden tek bir dinamikle, Mahmut Hocam'ın da bahsettiği tek bir eğitim yöntemi dinamiğiyle başlayan süreçlerin çocuklar için uygun olmadığını, işte kimi çocuklar için uygun olabileceğini ama her çocuk için de uygun olamayacağını ifade etmek istiyorum ve aslında bu yayında burada böyle kısa ve öz ve izlenebilir bir şekilde bıraksak ve devamında farklı konuların, hatta bunun ikinci videosu olarak çeksek bence güzel olur.
Hı hı. Hocam aslında bu konu iki özel eğitimcinin yan yana geldiğinde kesin açılan bir konu. Hani on dakika değil de yarım saat, kırk dakika, bir saat, üç saatte konuşulabilir bir alan. Ee, en azından bakış açısı kazandırması adına bence burayı sonlandıralım. Yine ilerleyen günlerde de benzer konularla içeriklerimiz olsun.
Şöyle söyleyeyim hocam bir de.
Hı hı.
Bu videoyu izleyip meslektaşımız olan ve gerçekten böyle çocuklara hedef koyarak farklı yaklaşımların ürünü olan eğitim yöntemlerini kullanarak çocuğa göre şekil alan öğretmenler bizi burada gerçekten keyifle izleyeceklerdir.
Hı hı.
Ama tek bir eğitim yöntemine sıkı sıkıya bağlanmış kişiler ve otizmli bir çocuğun karşısına çıkmak için sadece o terapi yöntemine ihtiyacı olan maalesef meslektaşlarımız bu videodan hoşnut olmayacaklardır.
Aslında evet, belli kişiler için pek hoşnut olmayabilir. Ancak nihayetinde dediğin gibi süreç birileri hoşnut etmek gibi değil de en bilimsel olan, en mantıklı, çocuğa en faydalı ya da ailenin kaygısını en iyi yöneteceği bakış açısını geliştirmekti. Hocam çok da uzadı, hızlıca bitirelim istersen.
Tabii ki. Bir sonraki videomuzda da dil konuşma terapistleri, ergoterapistler, özel eğitim öğretmeninin buraya yönlendirdiği öğrenciler ve bu öğrencilerin özellikleriyle ilgili konuşalım ve oradaki bazı ailelerin düştüğü çıkmazları da açalım istiyorum. Kendinize iyi bakın. Otizm Kare'den herkese hoşça kalın diyoruz.